Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Bilo Can. Beni hepiniz biliyorsunuz. Bugünkü videomda size yaylarımı göstereceğim. Evet, bu benim ilk yayım. Bu benim ikinci yayım. Sonra bu benim üçüncü yayım. Bu benim dördüncü yayım. Bu benim beşinci yayım. Bu benim altıncı yayım. Evet arkadaşlar, şimdi oklarımı göstereyim size. Bunlar benim oklarım. Evet. Bu benim en sevdiğim okum. Elektrik bandıyla yaptım. Evet arkadaşlar. Bu benim topum. Evet, köpeğin Buddy'nin yanına gidiyoruz şimdi. Buddy, nasılsın oğlum? Güle güle. Güle güle Buddy. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beni beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güle güle, sağlıcakla kalın.